Merhaba herkese. Söyleyeceklerimi toparlamaya çalışıyorum her şeyden önce. İlahi irade dünyaya tüm hakimiyeti ve kudretiyle artık hüküm vermektedir. Ve bu ilahi irade bu iradesini kadın üzerinden gerçekleştirmektedir. Ve kadın tüm varlığıyla bir yaratandır. Çünkü o bir mevcudiyet yaşama getirir ve yaratır. Şimdiki dönemde kadın Yaradan'ın ilahi iradesinin elidir ve de hükmüdür. Tüm dünyada yaşanacak olan bu planetteki evrimsel geçiş süreci kadınlar aracılığı ile olacaktır. Çünkü kadın tüm özverisiyle, tüm varlığı ile, tüm kudretiyle ve tüm ruhuyla bunu çoktan hak etmiştir. Kadın artık görmezden gelinemez. Ben varım. Bir kadın olarak varım ve buradayım. Ve bu varlığımı hiçbir koşul, hiçbir kimse, hiçbir engel yok edemeyecek ve yok edemez de. Tüm dünya anaerkil sürece geçiş yapacaktır. Bu anaerkil süreci anaerkilde mevcudiyet bulan duygularla, enerjilerle ve onun düşünce yapısıyla şekillendirecektir. Çünkü dünyanın geçişi içerisinde yaşanacak olan süreçlerde bir ananın duygusu ihtiyacına ihtiyacı vardır. Tüm dünya ve dünya varlığının bir şefkate ihtiyacı vardır. Bir kadın doğum yaparken bebeğinin ona bebeğini doğuracağı esnada yaşadığı tüm acılara rağmen vazgeçer mi? İşte o irade ve istikrar tam bu dünyanın ve tam bu dünyadakilerin ihtiyacı olan şeydir. O yüzden anaerkil bir şefkat ve o anaerkil duygunun yarattığı e, vicdan, ahlak, yeni ahlak e, tasavvurları, işte bunlar dünyayı beşinci boyut ve ötesine geçirecek olan duygulardır. Bu duygular dişil prensibin yaratmış olduğu enerjilerle beraber bize adeta üçüncü boyutla beşinci boyut arasında milim milim bir köprü oluşturacaktır. Her kadın varlığı kendine uyandıkça her uyanan bilinç bu köprünün taşlarını oluşturacak ve bu köprüyü hepimiz, her birimiz adımlarımızla kuracağız ve bizden sonra gelen her kadın için bir yol, bir patika, bir rehber, adım atacak bir yer olacağız. Her birimiz için elimizden, nefesimizden, sözümüzden, kalbimizden ne geliyorsa onunla buradayız. Tüm mevcudiyetimi Yaradan'ın bu iradesi olmaya adarım. Ve Yaradan'ın bu hükmünün eli olmaya adarım. Tüm kadrolar, tüm gezegensel sistem kadınların eliyle şifalandıracaktır. Çünkü bu analık, bu kadınsal benimseme, evlat duygusu, bu o gerçek kadın dişi enerji uyandığında zaten yerde duran sehpa, e, kumanda, masa, çanta, dolap zaten evladım gibi hissediyorum. O aslında Yaradan'ın rahim sıfatıyla yarattıklarını benimseme e, işle, işlevidir. İşte kadının mucizesi Allah'ın Rahim ismi olmasından kaynaklanmaktadır. Bu güç yadsınamaz arkadaşlarım. Bu güç ne kadar anlatırsa anlatılsın az gelecektir. Bunun tam olarak idrakini, ezan okunuyor. Tam olarak idrakini, bu gücün kendi gerçeğini gerçekten ortaya çıkarıp da artık hizmete başlayacağı ve tüm dünya gezegeninde tüm kadınların faaliyette olacağı zaman hepimiz göreceğiz. Beşinci boyut kadınların rahmindedir. Ve rahim esas yaratımın merkezidir ve de laboratuvarıdır. Bunu hatırlayalım. Yaratımın esas gücü kadınlardır. Dünyayı döndüren esas güç kadınlardır. Tüm devlet kadroları e, çoğunluğu kadın oluşturacaktır ve bizim yeni liderimiz bir kadındır. Bu hatırlanmalı. Bu, bu süreçlerin çoktan öncesinde planlanmış bir şey. Bir kadın liderin bu dönemde geleceği. Bu e, sadece Türkiye Cumhuriyeti'ni etkileyecek bir e, plan değil. Bu tüm dünyayı ilgilendiren, tüm evrensel planı ilgilendiren bir şey. Sadece e, gezegensel bir süreç değil bu. Gezegensel bir işleyiş değil bu. Bu gezegenin etrafına, bu gezegendekiler için hizmet aşkıyla var olmuş, bu gezegeni çevreleyen o kadar galaktik, ruhsal varlıklar var ki buraya hizmet edip tekamül etmek istiyorlar. Çünkü Allah, yaradan, kaynak, önce demiş ki insanlara yardım edin, sizi tekamül ettireyim. Yani insanlığı şereflendirmiştir bolca. Çünkü insan varlığı artık bunu hak etmiştir. Çünkü Allah'tan o kadar uzak ve katı bir yerde Allah'ı yeniden öyle güzel var etmiştir ki her şeye rağmen öyle sevgiye, aşka ve Allah'a, yani kaynağına o kadar inanmış ve o kadar sadıktır ki her şeye rağmen. İşte bu insan varlığını evrendeki en değerli varlık türü yapmaktadır. Tüm unutma perdelerine rağmen o perdeleri dele dele geçen bir insan güdüsü vardır ki o da kalpte gerçekten Tanrı'yı bilmektir. İşte Türk gen hafızasında kaynağın ne olduğunu bilir. O yüzden herkesten ve her şeyden önce puta tapmamıştır. Gök tengriyi bilmiştir. Bu sebeple bu onun nereden geldiğini, aynı zamanda da o kadar farklı bir yerden buraya sirayet etmesine rağmen Tanrı'yı asla unutmadığını göstermektedir. Tarih boyunca da bu böyle olmuştur. İşte Türk kadını dünya gezegenindeki devrimin öncüsüdür ve yeni liderimiz de bu öncülüğün başını yapacak önder kişidir ki tüm eğitimleriyle ve tüm hazırlıklarıyla buna hazırlanmakta ve de eğitilmektedir. O bir safgen Türktür ve tüm planlanmış aracı, tüm varoluş sebebi işte bu dönemdeki bu rolüdür. Bunca dişil enerjinin yüksekliğinden sonra bir erkeğin lider olması olasılığı yoktur. Lider bir dişidir. Çünkü bu planlanan süreçte dişil olması planlanmıştır. Çünkü bu planlanan süreç işte dünya gezegeninin oluşma planından önce bile yaratılmış ve yazılmıştır. Dolayısıyla bu ilahi bir mukadderattır ve değiştirilemezdir. Bu kadar anaerkil yükselişin sonrasında bir erkeğin e, bunu dışlanma ya da e, Yadsıma olarak söylemiyorum. Erkek liderlerimiz o kadar çok oldu ki. Şimdi artık dişilin vakti. Allah kendini dişilde gösterecek. Tüm kudreti, tüm mevcudiyeti, tüm mucizesiyle. Her an bütün ana kadrolar şu an, an ve an hazırdır buna. Eminim. Hani az kaldı az kaldı diyoruz ya. Bitti. O süreç bitti. Yarındır ve dahi yarından da yakındır. Of. Bu güçle, bu enerjiyle doğrudan aktarmak istedim. Önceden filtrelerdim neler oluyor, neler konuşuluyor. Hayır, doğrudan iletmek istiyorum. Bu, e, bu e, enerjiyle aktarmak istiyorum. Tüm bu Allah'ın, kaynağın dişil üzerinden kendini göstereceği vakit artık kurt dişile verilmiştir. Bu dişi kurt tüm Türk ülkelerini birleyecektir. Mete Han'ın misyonuna, Atatürk'ün misyonuna sahiptir ve bu bilince sahiptir ve tüm eğitimleri de bununla beraber böyle şekillenmiştir. Her kim bununla ilgili ne söylüyor, ne yapıyor bilmiyorum. Yani önemli değil benim için de. Buradan haykıra haykıra söylüyorum ki yeni lider Türk bir kadındır. Ve de bu liderliğe son derece yakışacak biridir. Tüm şüphesizliğimle bu bilgiyi iman ediyorum ve de beyan ediyorum. Amenna ve sadakna.